Hmm, Ömer'le Doruk'un uyku vakti. Umarım uyurlar.
Ne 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 da da.
Hadi iyi geceler de bakalım Doruk.
Baba, baba
<laughs> İyi geceler diyebilir misin anneciğim?
Evet, evet baba.
Arkadaşlar.
Evet, evet baba arkadaşlar.
<laughs> Şimdi dünden e, Muhteşem Dedektifleri dün gece okumuştuk. E, onun videosunu çektik ama paylaşmadık. Şimdi Ömer'le Doruk bugün devam etmemi istiyorlar bu gece.
Popo. Yani adı da Popo.
Hayır, Muhteşem Dedektifler.
Ben dedim adını da.
Artık uyumamız gerekiyor. Ben kaldığımız yerden devam edeceğim.
Adı de Popo deme. <laughs> Anne, anne ben bölümünü açabilir miyim?
Muhteşem Dedektifleri okumaya.
Ben bölümünü.
Tamam, ölümünü sen aç, bana ver. Sonra okumaya başlayalım. Siz de sessiz sedasız beni dinleyin ve uyumaya çalışın, tamam mı? Nerede kalmıştık hatırlıyor musun?
Anne, ay yırtıldı.
Necati e, şeyi kurtarmaya çalışıyordu.
Anne, burada Şakir Kurt, ben bu bölümünü izledim Kurt.
Kurt adam Şakir diyor zaten.
Kurt mu?
Biz e, şurada kalmıştık arkadaşlar. Oradan devam edeceğiz şimdi. Necati bütün lahmacunları mideye indirmişti. Hatırlıyor musun?
Ay şimdi dışarı.
Burada kalmadık ama aşkım. Burayı bir geçer misin?
Anne bak. Şimdi kovalıyor. Kovalıyor. Şu sonra bunu ısırıyor. Sonra kurt oluyor.
Evet, bu kurt bölümü. Orayı okumadık anneciğim.
Ay işte burası anne.
Burada kaldık. Ee, Kral Şakir şöyle bir şey olmuştu. Video kasetini kiralamıştı. Değil mi?
Anne bir dakika.
Ee, akşam sekizde.
Burasını ben söyleyeceğim. Burayı ben söyleyeceğim.
Tamam, sen söyle.
Videoyu bırakması gerekiyormuş. Bırakmazsa buradan bir daha alma şansı yokmuş.
Evet, kiraladığı için, ödünç aldığı için geri vermesi gerekiyor. Ama gel gör ki bunun adı neydi?
Dışarı. Tek numara değil.
Heh, Necati e, tek hamlede lahmacunları mideye indiren Necati e, Kral Şakir'in video kasetini almış haber vermeden, izin almadan. E, Kral Şakir de şu kızın adı neydi?
Şanan. Anne bir dakika anne.
Canan. Canan'la birlikte e, bir plan yapıyor.
Anne.
Evet, devamını sen söyle. Evet, bir plan yapıyor. Devamını söyler misin anneciğim?
Bak sen bana bir deminin de laf anlay anlatamadın ki. Bir unuttum.
Anne ben battaniye istemiyorum.
Şuraya bir bakalım.
Neden aşkım?
Anne dışarı aslında Piyami dededen sordu.
Ok artık.
Piyami dedeye yerini söyledi. Piyami dedeye pe, dede söyledi yerini dışarıda aldı bir yere saklandı Şakir. Şakir'in çünkü isim vermediğini biliyordu ve başka bir odaya gitti.
Gitti ve burada da kaldı.
Evet, orada kaldık değil mi? Evet, şimdi ben devamını okuyacağım Ömer ve Doruk'a ve onlar da yatağına yatıp annesini güzelce dinleyecekler ve uyumaya çalışacaklar.
Anne bak sana burada yatak yapmıştım. Neden hiç yapmıyorsun?
Tamam, ben de burada yatacağım. Ömer bu yatağı bana yapmış. Teşekkür ederim Ömerciğim.
Ee, papoyu verir misin papoyu?
Önemli değil.
<laughs> Al bakalım.
Eh, Doruk sen popo dedim, popondan pıt der.
Doruk, uyku moduna geçelim lütfen anneciğim. Yatağına yatar mısın? Yarın okul var.
Annem papa.
Anneye popo denmez. Ömerciğim, yatar mısın yatağına? Hadi sessizlik.
Anne yine papa.
Şimdi Aydedeli ışığımı kapatacağım. Telefonu feneriyle okuyacağım çünkü siz uyumuyorsunuz.
Dede dede papa.